Arkadaşlar herkese merhaba, Volkan Manav ben. Bugün sizinle e, çok önemli bir bilgi paylaşacağım. E, zira birçok insanın bu konuda beklentisi var ve gerçekten de bana çok fazla soru soruyorsunuz. E, L G V yirmi biliyorsunuz, e, yani daha önce Güney Kore'de falan satışa sunulmuştu ama acaba ülkemizde satışa sunulacak mı sunulmayacak mı diye çok ciddi bir tartışma vardı. Bugün bu tartışmaya son veriyoruz. Evet, L G V yirmi Türkiye'de satılacak arkadaşlar. Bugün itibariyle e, telefon e, satışa, Kanada'da satışa sunuldu. Önümüzdeki ay demeyeyim ya da şu an ay, Kasım ayında diyebiliriz artık yani şu an e, bugün yirmi dokuz Ekim, e, artık Kasım ayına geldik diyelim. Aralık ayında, Aralık'ın beşi ile onu arasında L G V yirminin Türkiye'de satışa başlayacağını buradan, e, Türkiye'de ilk defa size duyurmuş olayım arkadaşlar. Böyle bir duyum aldım. Şimdilik, e, söyleyeceklerim bu kadar. Telefonun fiyatı ile ilgili evet bir beklenti var. Hepinizin bir beklentisi var. Acaba telefonun fiyatı ne kadar olacak diye soruyorsunuz. Hemen şöyle söyleyeyim. L G V yirminin fiyatı benim tahminim, e, burada resmi bir bilgi maalesef yok ama benim tahminim, e, yani Galaxy Note yedinin falan oldukça altında olacak diye düşünüyorum. Hatta ben üç bin bandının bile altında olabileceğini, hatta iki bin sekiz yüz doksan dokuz T L gibi bir, e, satış rakamıyla L G V yirminin karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum. Umarım daha da agresif bir fiyatla karşımıza çıkar telefon. Şu an telefonun satış fiyatı Kanada'da, e, yedi yüz seksen dolar civarlarında. Yani sekiz yüz deseniz iki bin dört yüz lira seviyelerine gelir. Hadi, e, biraz indirelim, kur farkı şudur budur derken yani iki bin üç yüz lira civarında şu anda ham maliyeti var bunun. Ülkemizde biliyorsunuz çok ciddi bir vergi ora-, e, vergilendirme var ve bundan dolayı gerçekten telefonların fiyatları ister istemez ciddi oranda artabiliyor. E, şimdi benim tahminim bu telefonun fiyatı iki bin sekiz yüz doksan dokuz ama iki bin dokuz yüz doksan dokuz bu aralıkta çıkacaktır ama ben üç binin üzerine çıkacağını pek düşünmüyorum. E, şunu da belirteyim arkadaşlar, biliyorsunuz V yirmi ile ilgili bir beklenti var. O da nedir? E, işte B and O ile birlikte gerçekleştirilen, şu saçımı da düzeltemedim arkadaşlar. B and O ile birlikte gerçek, e, yapılan bir ortaklık var ve otuz iki bit ses desteği artık B and O'nun, e, sağlamış olduğu amplifikatörle, e, ortaya çıkıyor. Gerçekten de, e, daha evvel biliyorsunuz V onda vardı dünyanın ilk otuz iki bit ses destekli telefonu. Hatta şunu da çok rahat söyleyebilirim. E, dünyada global pazarda otuz iki bit ses desteğini doğal olarak sunan tek telefon, e, V ondu. Şu anda da V yirmi. Çin'de, e, sanıyorum ya bir ya iki modelde var bu özellik ama, e, global pazarda maalesef satışları yok o telefonların. L G V yirmi bu noktada ses konusunda da gerçekten de kendini aşmış bir telefon. E, ama kulaklık kutunun içinden çıkacak mı çıkmayacak mı derseniz benim ilk aldığım izlenim ve bilgi, e, Telefonun kutu içinden maalesef bu kulaklığın çıkmayacağı yönde ama L G umarım, yani umarım e, bu noktada gerçekten de bir fark yaratır ve ortaya e, bu işte B and O'nun geliştirmiş olduğu H üç kulaklığını da bizlere sunabilir ve böylece gerçekten de telefon e, Galaxy Note yedinin yokluğunda alınabilecek tek Android e, sanki amiral gemisiymiş gibi geliyor bana. E, burada gerçekten de umarım bu kulaklık verilerek e, daha iyi bir iş ortaya konabilir. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi beş Aralık'ta on Aralık arasında telefon satışa sunulacak. Fiyat şu an belli değil, kutu içeriği belli değil ama e, söylediğim fiyatlandırmada e, olacağını düşünüyorum. E, dediğim gibi kulaklık konusunda umarım e, L G doğru bir karar verir ve bu kulaklığı kutu içine koyabilir. Her şeye rağmen bu kutu içine bu kulaklık girer. Eğer dediğim gibi bu kutu içine e, bu H üç kulaklık girerse ben ciddi anlamda L G'nin başarılı olacağını düşünüyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.